Hayır.
Kardeşiz.
Evet. Geçtiğimiz günlerde enflasyon verileri açıklandı biliyorsunuz Ekim ayına ait olan.
Evet.
Peki siz bu verileri doğru buluyor musunuz?
Yani ben tek yaşıyorum şu anda ve sürekli her şeye zam geliyor. Evde olmadığım halde elektrik faturasını 75 liranın üzerinde ödüyorum. Evde değilim bir de. Su ödüyoruz. Yani her şey gün ve gün artıyor fiyatları. Mesela biz bakıyoruz sosyal medyadan. Bizim yaşıtlarımız var, arkadaşlarımız var. Onlar burada yaşamıyorlar. Londra'da yaşayan bir arkadaşımız var. Yani onun yaşam standartlarına bakıyoruz ve orada normal bakkal işletiyor ailesi. Bir de bizim kendi yaşam standartlarımıza bakıyoruz. Kesinlikle aynı değil.
Biz kendi ülkemize borçla yaşıyoruz zaten.
Evet.
Vergiyle yaşıyoruz. Hani suya bile her şeye, her şeye, aklına gelebilecek her şeye vergi ödüyoruz. Nefes almamız bile vergi bence. Ondan bile vergi alırlar ileride.
Aynen öyle. Bir tek oradan bir kazançları kalmadı zaten. Yakında onu da yaparlar. Yani üniversiteyi bitiriyoruz, borçlarla başlıyoruz zaten hayata. Bir şekilde onların hazinesini dolduruyoruz. Biz artık böyle düşünüyoruz.
Öyle.
Peki bir çözüm öneriniz var mı?
Bence artık bir şeylerin değişmesi gerekiyor.
Var. Seçim artık seçim yani.
Evet. Zaten Z kuşağı halledecek. Ben buna güveniyorum. Benim kardeşim de Z kuşağı. Hadi bakalım. <laughs>
Oy vereceğim ilk defa.
Biz de umutluyuz bakalım çünkü artık herkes isyan etmiş
Evet. İnşallah.
Zaten açıklama yapıyor.
durumda.
Yeni Z kuşağını kendine çekebilmek için biz mesela görüyoruz artık hepimiz sosyal medya üzerinden doğru habere de ulaşabiliyoruz. Açıklamalar yapıyor ki Z kuşağını biraz olsun kendine çekebilmesi için ama biz zaten o kadar da kolay kandırılabilecek nesil olmadığımız için pek de umutlu değil onun artık kazanabilme ihtimali.
Ama çekemez. Sanmıyoruz yani. Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.